Merhaba, ben Fazlı. Bugün size satrancın nasıl oluştuğunu anlatacağım. İsterseniz biraz hızlı, biraz hızlı izleyin çünkü şarj bitiyor. Bu piyonlardır, hızlı gidiyorlardır bu öndekiler. Arkadaki kalede düz gider, sağ sol gider. Piyonlar yerken çapraz gider. Hatta önde bir piyon varsa üstünden atlayıp böyle a, piyonlar düz gider. Kalelerde sağ sol düz gider. Piyonlar yerken çapraz gider. Hatta önde bir piyon varsa atlar şuraya şuraya. Sonra fil de çapraz gider kendi renginde. Diğer fil de kendi renginde çapraz gider. Aynı anlattığım gibi vezir de sağ sol çapraz ön arka gider. Şah da bir kare gider ancak. Hadi diğer taşlar da aynı grupta gider. Görüşürüz. Beni izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bütün öğretmenime, bütün öğretmenlerime selam gönderiyorum. İyi günler.